Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili evlatlarımız, değerli ebeveynler, her şeyin sahibi, Rahman ve Rahim olan Rabbimize hamdolsun. O, kalplerin sığınağı, dertlere deva, her zorluğu kolaylaştıran Ya Fettah'tır, Ya Şafi'dir, Ya Gafur'dur. Sevgili evlatlarımız, sınav öncesi kalbinizi sakinleştirin. Öğrendiğiniz her bilgi, emek ve gayret, Allah'ın izniyle size yol gösterecektir. Ne kadar endişeniz olursa olsun, O'nun rahmetine sığının. Hazreti Peygamber buyurmuştur ki, her işin başında Bismillahirrahmanirrahim de Allah kolaylık verir. Sınava başlamadan önce kalpten Bismillahirrahmanirrahim diyerek O'nun yardımını dileyin. Zorlandığınız anlarda içtenlikle Hasbiyallahu la ilahe illa hu diye zikredin. Güç ve kuvvet yalnız Allah'tandır diyerek güveninizi pekiştirin. Ey sevgili anne ve babalar! Evlatlarınızı dualarınızla kuşatın, sabırla bekleyin ve Allah'ın takdirine teslim olun. Siz de içinizden Hasbiyallahu ve nimel vekil diye zikredin. Çünkü O en güvenilir ve merhametlidir. Unutmayın ki, elinizden geleni yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakmak en güzeli ve en doğrusudur. O ki, her kapıyı açan, her derde derman olan yegane hakimdir. Rabbim hepimizin yolunu kolaylaştırsın, dualarımızı kabul etsin. Duamıza hep beraber amin diyelim Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Alim isminin yüzü, suyu hürmetine bize çocuklarımıza ilim ve hikmet ver. Ya Fettah isminin yüzü, suyu hürmetine kapılarımızı hayırla aç, zor işleri kolaylaştır. Ya Hakim olan Allah'ım, kalplerimizi sakinleştir, aklımızı nurlandır. Sınava girecek tüm kardeşlerimizi muvaffak kıl, endişelerinden koru, başarıyı nasip eyle. Velilerimize sabır ve güç ver, evlatlarına destek olmalarını kolaylaştır. Rabbim dualarımızı kabul eyle, bizi ve sevdiklerimizi rahmetinle kuşat. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Çocuklarımızın zaferi, başarısı ve huzuru için El Fatiha. Videomuzu beğenmeyi, yorumlara bir amin yazmayı, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Dualar zincirinde sen de yerini al. Yaradan'a, Allah'a emanet ol.